Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle yani top topu nasıl kullanacağınızı istiyordum. Topu nasıl kullanacağını buldum ama bir, bir bug var, e, ateşlemiyor kontrolü. Bilmiyorum, benim sürümüm bir nokta yüz altmış altı, yani sizinki yüz altmış sekiz belki olur. Şu yakınlaşın, H'ye basın, topun kontrolüne geçseniz veya S D ile şöyle topun hareket ettirebiliyorsunuz. H'ye basınca topun bakış açına geçiyorsunuz. E, M, M ile E tuşuna basınca ateşlemesi lazım ama ateşlemiyor. Bilmiyorum, belki siz, sizinki yüz altmış sekiz olabilir, yani bir nokta yüz altmış sekiz sürümden. Belki sürümden ateşlemiyor olabilir. Hani bilim bilmiyorum yani. Mancınıklar da şöyle ateş etsin. Bilmiyorum. Hani belki, e, sizde çalışır ama bende çalışmıyor. Bir kere çalıştı, başka da çalışmadı. Ha. İşte başka sorularınız olursa bunları yazın yani. H'ye basın, sonra V A S D ile topu böyle hareket ettiriyorsunuz. E, M artı E'ye basınca ateşlemesi lazım ama ateşlemiyor. Sorun neyden kaynaklı ben de bilmiyorum. Ama yok, ateşlemiyor. Neyse, beni izlediğiniz için görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.